Parmak'la konuşacağız. Sayın Altıparmak, hoş geldiniz yayınımıza. İyi bayramlar dilerim efendim.
İyi bayramlar. İçimiz buruk. Bir pandemi, bir de Filistin meselesi. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını dünyaya barış getirmesi dileğiyle ben de tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Şimdi önce isterseniz bu İsrail'in savaş suçları meselesiyle başlayalım. Uluslararası Ceza Mahkemesi kalınca bir dosya oluşturmuş gibi görünüyor. Yeni meselelerde takipte diyor ama benim o satırlardan anladığım aynı zamanda Filistin tarafıyla ilgili de incelemelerin yapıldığı yönünde.
Evet.
Önce bu süreci bir değerlendirir misiniz efendim bize?
Şimdi bu konuyla ilgili ilk başvuru yapıldığında yıl 2018'di. 2018 yılında biraz önce de sizin zikrettiğiniz gibi bu yılın Mart ayına kadar herhangi bir gelişme olmamıştı. Yalnız 4 Mart 2021 tarihinde bu konuyla ilgili bir soruşturma başlatıldı. Soruşturma Gazze ve Batı Şeria'yı içine alan bir soruşturma ve tüm delilleri değerlendirme üzere toplanmış. İsrail'in yaptığı saldırılar ve Filistin'in verdiği cevaplar üzerinden bir araştırma yapılıyor, soruşturma yapılıyor burada. Ama ağırlıklı olarak İsrail'in yaptığı insan hakları ihlalleri üzerinden yapılan bir soruşturma. Soruşturma devam ediyor şu aşamada. Bayağı bir uzun sürmüştü soruşturmanın mahkeme tarafından kabul edilmesi. Uluslararası Ceza Mahkemesi şöyle işliyor. Birisi bir konuyla ilgili bunu gündeme taşımak üzere savcılığa başvurduğunda, ihbar ettiğinde bu olayı, bir olayı, bunu Uluslararası Ceza Mahkemesi önce yetki yönünden yerinde mi diye inceliyor. İsrail meselesinde İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok devletin karşı duruşuna rağmen Uluslararası Ceza Mahkemesi kendisinin bu olaylarla ilgili yetkili olduğu kanaatine vardı. Bu önemli bir gelişme. Şu anda yapılması gereken ne? Şu anda yapılması gereken de biraz önce Fatou Bensouda'nın açıklaması gibi, açıklaması paralelinde bu konuya ilişkin bilgi ve belgelerin dosyaya ulaştırılması lazım. Bunu sadece bu konuyla ilgili mahkemede taraf olan ülkeler değil, bunun dışındaki ülkeler veya kişilerin de yapması mümkün. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin çalışma şekli Roma statüsüne dayanan ve geniş bir alanı kapsayan savaş suçları, insanlığa karşı işlenen suçlar, soykırım suçlarını inceleyerek insancıl hukuka etki yapan, insancıl hukukun gelişmesini sağlayan bir mahkeme. Bu yapısı itibariyle önemli ama mahkemenin şu ana kadar vermiş olduğu bir karar yok. Devamlı yargılamaları var ama ya kaçaklar var ya faillerin ölümü var. Bir de burada bir şey karıştırmamak lazım. Burada devletin yargılaması değil, savaş suçlularının yargılaması yapılır Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde. 2002 yılında kurulmuş bu mahkemede birçok yargılama oldu. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti gibi ülkelerin, Libya gibi ülkelerin yargılaması yapıldı. Ben açıklamayı yeterli bulmasam da önemli bir adım olarak görüyorum. Yani bu yürütülen diplomasi ve bütün dünyanın bu kadar ayağa kalkması karşısında Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcılığının böyle bir inisiyatif almasını olumlu buluyorum.
Sayın Altıparmak, bugün sosyal